Merhabalar, Kız Başına'nın YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Alara.
Ben Emir.
Bugün ilişkilerdeki her şeyden, toksikliklerden, flört şiddetinden konuştuğumuz Ayrıl Kanka'nın yeni bölümünde seyircilerimizle beraberiz. Kült Kavaklıdere'deyiz. Artık çekimlerimizi seyircili olarak yapıyoruz. Bu güzel alanı bize sağladığı için öncelikle Kült Kavaklıdere'ye çok teşekkür ediyoruz. Sonrasında da harika kahveleriyle ağzımızı tatlandıran Kanta Coffee Shop'a çok teşekkür ediyoruz ve başlıyoruz.
Evet.
<laughs> Evet Emir'cim, ne konuşuyoruz?
Uzak mesafe ilişkisi konuşuyoruz bugün.
Uzak mesafe ilişkisi konuşuyoruz.
Evet, evet. Bazı şeylerin şakası yapılmaz.
Söyle.
Şakası yapılmaz, şakası yapılmaz.
Şakası olmaz, şakası olmaz.
Bir soru sorarak başlamak istiyorum bugün seyirciye.
Sor bakalım.
Şu an aktif bir şekilde uzak mesafe ilişkisi yürüten var mı aranızda?
İyi bence.
Güzel. Daha önce uzak mesafe ilişkisi yapmış olan var mı?
Oo! <laughs> Herkes en az bir kere.
Tamam, güzel.
Peki uzak mesafe ilişki olmaz diyen var mı?
Evet, evet.
<laughs> İndir elini.
Eyvallah. <laughs>
Söyle bakalım, engel tanır mı aşk, mesafeler tanır mı?
Kanka yani şöyle.
Şarkının sözünü karıştırdım.
Olur öyle, olur öyle.
Evet.
Yani bence tanımaz ama insanın tutumu değişebilir kişiden kişiye.
Diyorsun.
Evet, mesafe ilişkisine sıcak bakmayanlar olabilir yani aşka engel olmasa da.
Hı hı.
O yüzden yani bilmiyorum. Ben mesela kendi fikrimi söyleyebiliyor muyum şu anda?
Söyle buyur hayatım.
Tamam. Ben mesela sevdiğimi yanımda isterim abi.
<laughs> Diyorsun.
Yanımda isterim. Dizimin dibinde isterim yani. Yanımda olsun. Çat diye plan yapalım.
Hı.
Çıkalım, gezelim, tozalım. Yani uzak mesafeye pek gelebilecek bir insan olduğumu düşünmüyorum.
Senin aşkın gözünün önünde olduğu kadar yani.
Evet, çünkü gözden uzak olan gönülden de uzak olur abi.
Gönülden de. Hayır, öyle bir şey yok.
Bencesi, bencesi.
Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok.
Tamam, niye öyle bir şey yok?
Senin sevgin, aşkın sadece onu gördüğün zaman mı geçerli?
Hayır tabii ki ama işte hayır. Şöyle, yani bu bir şeydir, fact'tir, anladın mı? Gözden uzak olan.
Hayır, öyle bir şey yok. Bu bir fact değildir bence.
Tamam, özür dilerim. Özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim.
Bu kişisel bir şeydir.
Doğru.
Bence uzak mesafe ilişkisi olur olmaz diyemeyiz. Uzak mesafe ilişkisi yapabilecek insan vardır, yapamayacak insan vardır diyebiliriz diye düşünüyorum.
Yapamayacak. Evet, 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 evet.
O zaman biraz sorular sorayım sana istersen.
Yani aşk, tamam sor bakalım hadi.
Ha mesela uzak mesafeden kastımız, en başta bunu sorayım. Atıyorum İstanbul, Ankara'da uzak mesafe mi yoksa yurt dışı mı uzak mesafe?
Uzak mesafe. İstanbul, Ankara uzak mesafe abi. Uzak mesafe.
Bence değil ya.
Bal gibi de uzak mesafe.
Şuradan gerçekten trene atladığında 4 saatte gidiyorsun.
Tamam, program çıkışı oturup bir şeyler içebiliyor musun?
Yani içemezsin. Evet.
O zaman uzak mesafe.
Uzak mıdır?
Tabii buradan Eryaman bile uzak mesafedir yani.
Abart.
Hızlı tren gidiyor abi. Hızlı tren gidiyor.
<laughs>
Hızlı tren gidiyor. Yani uzaktır.
Ya bence de okey uzak olabilir ama sanki böyle deyince atıyorum sevgilisi Amerika'da olan bir insana bayağı ayıp ediyormuşuz gibi geliyor.
Ay, o zaten
O der ki sizinki uzaksa benimki ne hani?
o upuzak.
Upuzak.
Upuzak. O upuzak mesafe.
Bir de şey de bence önemli o noktada. İlişkiye direkt uzaktan mı başladın? Yoksa hani başladın, beraberdin ve uzağa mı gittin? O bence işleri çok değiştiriyor.
Tamam, diyelim ki başladın Yakın başladın, uzak oldu.
Evet.
Nedir düşüncen bu konuda?
Yakın başladı uzak oldu daha zor bence. Çünkü bu sefer alışıyorsun beraber olmaya. Sonra bir anda uzak olmak zor geliyor.
Anladım.
Ama direkt uzak başlayınca zaten bunu bilerek, bunu göze alarak başlıyorsun. Diyorsun ki biz böyle bir yola giriyoruz. Uzak mesafe istiyor muyuz? Tamam istiyoruz. Ama öbüründe sürpriz yumurtadan çıkıyor.
Doğru.
Sen sanıyorsun ki hep beraber olacaksın, gezeceksin, tozacaksın. Şak, biri gidiyor ondan sonra.
Evet. Evet. Peki gidene mi zor, kalana mı zor? Madem biri gidiyor. Gidene zor diyenler.
Soralım bence bunu.
Aynen, gidene zor diyenler.
<laughs>
Eyvallah. Tamam.
O ayrı bir bölüm çekeceğiz ona ya. Erasmus adı altında gerçekten.
Evet, evet, evet.
Tamam soralım bu soruyu. Gidene zor diyenler. Alkışla yapabiliriz bu arada. Geçen sefer öyle yapmıştık.
Evet, lütfen.
Sor bakalım. Gidene zor diyenler.
Oo.
Kalana zor diyenler. <laughs>
Bugün seyirciyle baya yani %90 falan match oldum yani bugün ben.
Sen oldun evet.
Evet, evet.
Ya şimdi bak ben giden de oldum, kalan da oldum.
Hı.
İki farklı ilişkide. Bence ikisinin de kendince çok zorlukları olduğunu düşünüyorum. Kalana evet zor. Çünkü gidiyor, bırakıyor seni. Ama gidene de şöyle zor. Şimdi bir yere gidiyorsun, hiç kimseyi tanımıyorsun, hiçbir yeri bilmiyorsun. Yepyeni bir hayat kurmaya çalışıyorsun kendine. Zaten bir mücadele içindesin. Ve sevdiğin insan yanında yok. Onu geçtim, ondan uzak olmanın yanında tutunabileceğin arkadaşların, ailen onlar da uzak. Kalan burada evet kötü ama en azından ne bileyim arkadaşları var, yakınları burada, hayat düzeni aynı. Biraz daha kolay bence kendini avutması.
Peki tamam. Şöyle düşünelim. Şimdi giden uzak bir yere gidiyorsa hele ki belli ki yeni bir kapı açılıyor hayatında.
Evet.
Yani yeni bir düzene gidiyor. Yeni bir yerleşim yeri, yeni bir macera orası. Yani belki de aşk hayatı aklına gelecek son şeydir yani, anladın mı?
Tamam. Oo.
Bambaşka meşgaleleri olacağı için. Ama kalan için öyle değil. Kalan kalıyor. Kalan yani her şeyi beraber yaptığı, beraber vakit geçirdiği insan bir anda yok. Otobüse binmiş, uçağa binmiş, gitmiş. Yok. Yok yani bence kalana daha zor ya.
Diyorsun.
Evet.
Peki, daha sıkıştırayım seni sorularımla biraz daha istiyorsun.
Hadi bakalım. Of, sıkıştır.
Uzak mesafe ilişkisinde aldatma potansiyeli daha yüksek midir?
Bence evet. Bence evet. Çünkü bir kere şunu söyleyelim baştan. Aldatacak olan her türlü aldatır. Bu zaten bunu
Evet, o yüzden bence uzakmış yakınmış aslında çok fark etmez.
evet çok da fark etmez.
İşte aldatacak olan burada burnunun dibinde de aldatır kanka.
Evet. Kesinlikle, kesinlikle. Bunu kabul ediyoruz bir kere.
Tamam.
Ama işte aldatacağı varsa bile işte sevgilisi yakında olduğu için aldatmayanlara da gün doğmuş gibi düşün yani onu sen.
Ama o da zaten öyle düşünüyorsa, yani beni buradayken aldatmama sebebi benim yakalamamsa zaten aldatsın, ayrılalım.
Evet zaten, evet. Sen soruyu sordun, ben de cevabını verdim. <laughs>
Ayrıl kanka oldu bunun cevabı bana karşı.
Konuyu evet, konuyu çok saptırdın şu anda.
Ya ben şöyle düşünüyorum. Bir ilişki uzak mesafe olduğunda bitiyorsa o ilişki zaten bitecektir.
Evet.
Yani uzak mesafe olmasa da bitecektir.
Evet.
O zaman uzak mesafe olması bir şey değiştirmiyor.
Evet. Ama aldatma konuşuyorduk şu anda. Aldatma.
Aldatma da ilişkiyi bitiren şeylerden birisi ya.
Ha evet, evet, evet. Ya işte bak benim dediğim şu. Şimdi rakip ceza sahasındasın. Top ayağında. Tamam mı?
Santraforsun. Sağına soluna bakıyorsun, takım arkadaşın yok. Tamam mı?
Tamam.
Top çevirir misin abi artık orada?
Yani şimdi hiçbir fikrim yok. Ne dediğin konusunda hiçbir fikrim yok. Çeviririm.
Nasıl çevirirsin abi? Orada böyle...
Anlamadım ki soruyu. <laughs>
Ya işte bak, aldatmanın kıyısındasın. Bakıyorsun sevgilin yok yakında.
Ama var. Yanımda değil sadece. Benim o insanı aldatmama sebebim yanımda veya uzakta olması değil ki, onu sevmem.
Evet zaten bak, onu base olarak kabul ettik biz.
Tamam.
Sadece yapacağı olana zaten kolaylık tanıyor uzak mesafe. Onu anlatmaya çalışıyorum burada.
Tamam öyle olsun.
Alara demoralize oldu çok. Bir alkış alabilir miyiz Alara'ya? <laughs> Tamam, tamam. Şimdi yine yeniden anonim hikayeler topladık. Bunları sizin için okuyacağız ve beraber değerlendireceğiz. Evet, tamam.
Evet. <laughs> Hadi oku bakalım.
Hayatımda olan kişi Amerika'da yaşıyordu.
Oo, çok uzak. Bak upuzak.
Evet, upuzak bu. Tam sevgiliyiz gibi adını koymamıştık ama bir yıl boyunca beraberdik. Her şey çok güzel giderken bir gün aradığımda telefonu bir kız açtı ve ben sevgilisiyim dedi.
Oo. Acaba Amerikalı mı?
Eyvallah.
Ya İngilizce mi dedi bunu mesela?
Bilmiyorum.
<laughs> O da değiştirir efekti.
Bilmiyorum. Güzel soru. Şöyle, bence Türkçe demiş. Çünkü kız şöyle cevap vermiş. Ben de kumasıyım dedim ve kapattım.
Öyle şeye böyle cevap verirsin ama zaten.
Evet, evet, evet.
<laughs>
Kuma'nın İngilizcesini bilen var mı Kuma? Kuma. Okey. Okey. Hazırlıklı gelinmiş. <laughs> Hazırlıklı gelinmiş yani.
Harbiden.
Evet.
<laughs>
Evet. O zaman İngilizce de söylemiş olabilir. Şu an ona inandım.
Olabilir, olabilir.
Aradan bir ay geçti. Evlendikleri haberi geldi.
Oo.
Benle evlenme hayalleri kurardı. Meğersem kız Amerikan vatandaşıymış, anlaşmalı bir evlilikmiş falan filan. Eyvallah. Beni yaralayan bir hikayedir bu maalesef.
Şimdi mesela ben olsaydım, karşımdaki Amerika'ya gitti ya sevgilim, bana deseydi ki bak ben buradan biriyle evleneyim, vatandaşlık alayım, boşanayım sonra seninle evleneyim, sen de vatandaşlık al, ben tamam derdim.
Bence çocuğun planı buydu zaten.
Olabilir.
Bence çocuğun planı buydu.
Çok fevri davranmış.
Evet, kız çok erken ayrılmış yani.
<laughs> Kız çok fevri davranmış.
Biraz daha bekleseydi.
Bir bekleseymiş.
Evet. Ah, ah, Amerikan vatandaşı olabilirdi.
Olabilirdi. Evet.
Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok.
Kaçmış fırsat.
Kaçmış. Evet. Hadi geçelim.
<laughs> Geçiyorum. Erkek arkadaşım başka bir şehre taşındı ve biz uzak mesafe ilişkisine başladık. Fakat onun taşındığı şehirde aynı zamanda eski sevgilisi de yaşıyormuş. Oo. Kız çocuğun oraya taşındığını duyar duymaz mesaj atmış. Erkek arkadaşım da bana dedi ki, kız çok buluşmak istiyor, bir kerecik buluşsak ne olur? Bir kerecik.
Bir kerecikten bir şey olmaz yani.
Ben de istemedim açıkçası buluşmalarını.
Tamam.
Ben kendi sevgilimi göremezken eski sevgilisini görebilecek olması fikri beni çok rahatsız etti. O kadar haklı ki.
Haklı, haklı, haklı.
Benim istemediğimi duyunca tamam dedi. Ama sonradan öğrendim ki bana haber vermeden gizlice buluşmuş kızla. Aralarında hiçbir şey olmadığını söyledi ama benim için o ilişki orada bitti. Özellikle uzak mesafe yaşıyorken bu gibi davranış bütün güvenimi yıktı.
Yani evet.
Çok haklı. İnanılmaz haklı.
Yıkıcı bir davranış, yıkıcı bir davranış. Çünkü uzak mesafe zaten çok kilit bir noktadır güven.
Evet, kesinlikle.
Yani uzak mesafenin olayı orada güveni sağlamaktır.
Evet.
Bu çocuk da fail abi işte.
Evet.
Böyle.
Özellikle uzak olunca o güven birbirine karşı daha kuvvetli olmalı kesinlikle.
Evet. Evet, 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 evet. Kesinlikle katılıyorum buna.
Peki söyle bakalım. Uzak mesafe ilişkide sence en dikkat edilmesi en önemli nokta nedir?
Hı. Bence karşıdakini darlamamak suretiyle habersiz de bırakmamaktır.
Evet, doğru ama bu da bir yandan da şey de çok zor bence. Sürekli böyle zıt pıt zıt pıt pıt her dakika mesajlaşmak da insanı çok yorar.
İşte o yüzden darlamamak suretiyle dedim.
Tamam, ben de açıkladım biraz daha.
<laughs> Tamam, tamam, tamam. Pardon, sorry.
Şimdi aktif bir uzak mesafe ilişkim var.
<laughs> Güzel.
5,5 yıldır.
Oo, maşallah.
Oo, 5,5 yıldır uzak mı?
<laughs> Yani şöyle bir evet ya aslında evet.
<laughs>
<laughs>
Allah tamamını erdirsin.
Tebrik ediyorum.
Teşekkürler. Şöyle yani birbirimize sürekli haber veriyoruz. Onun artık hani sen bana haber vermedin ya da bana haber ver gizlice gibi bir cümle değil. Yani ben buraya gelirken araba sürüyorum, haberin olsun. Geldim gittim falan, hani okey. Hani o oluyor. Onun dışında o da bana düzenli haber veriyor. Bir de onun şöyle bir avantajı var. Birazcık mühendis olduğu için kendisi. <laughs> Çalıştığı ortamda birazcık fazla erkek olduğu için çok da gerek kalmıyor. Böyle rahat ilerliyor ya, bilmiyorum. Bir de güvenle alakalı olduğunu düşünüyorum. Tamamen güvenle alakalı. O haber vermediğinde de aklıma şey gelmiyor benim yani. Günlük rutinini artık ezbere biliyorum.
Biliyorsundur gerçi.
Yani bana haber vermediğinde diyorum ki kesin uyuyakaldı.
<laughs>
Ve uyuyakalmış oluyor cidden. Hani eminim uyuyakaldığından.
Şu şekil güveneceksin işte
O yüzden
Evet, evet,
sevgiline.
hani
evet, evet, evet.
<laughs>
hiçbir sıkıntı olacağını da düşünmüyorum bunun. O da biliyor benim ne yaptığımı böyle.
Bravo.
Gayet güzel.
Evet, bir alkış, alkış gelir.
Bir alkış.
Tebrikler.
Bir de bence şöyle bir şey yapmak lazım. Mesela normal yakın bir ilişkin olduğunda sürekli bir şeyler yapıyorsun, date'e gidiyorsun, yemek yapıyorsun, ya bir aktivite yapıyorsun sürekli. Ve uzak mesafede bunların çoğunu yapamıyorsun ya. Onu bence bir çaba göstererek ekarte edebiliyor olmak lazım. Ne bileyim, ara FaceTime'dan o gece beraber yemek yap. Ne bileyim, FaceTime'dan date yap, sohbet et. Değişik değişik aktivitelerle onu bence canlı tutuyor olmak lazım.
FaceTime'dan çok da aranmaması hususunda <laughs> birazdan bir hikaye gelecek. Çok da ama yani evet yapılsın ama bence haberli yapılsın FaceTime'lar. <laughs> Nedenini öğreneceksiniz birazdan.
Peki, geçelim o zaman.
Eyvallah. Hadi geçelim. Sıra bende mi?
Hadi geç bakalım.
Direkt o hikayeye geç.
Direkt ona geçeyim değil mi?
O geldi galiba.
Evet, o gelmiş.
O hikaye.
O hikaye, o hikaye.
O hikaye.
Kız arkadaşımla uzak mesafe ilişkimiz vardı. İlişkiyi heyecanla tutabilmek için ara sıra birbirimize sürprizler yapıyorduk.
Ne güzel.
Herkes hayal etmeye başladı.
<laughs> Evet, evet.
Başladı.
Bir gün çıplak bir şekilde onu FaceTime üzerinden aradım.
Bak güzel bir sürpriz mesela. <laughs>
Çok güzel, çok güzel. Fakat Apple kimlikleri bağlı olduğu için aynı arama kızın babasının telefonuna da düşmüş.
Oo! Oo!
Ya çok talihsiz.
Tamam.
Kız arkadaşım açamadan babası aramayı görmüş ve açmış.
Oo! Bir de açmış.
Açıyor. Evet. Umarım göz göze bakıyordur. Umarım göz göze bakıyordur.
Oo!
Yani umarım şöyle bir şeydir, çerçevedir o.
Hiç sanmıyorum kanka ben.
Yani öyle bir şey olsa çırılçıplak detayı
Ama evet, arıyorsa.
Aramazdı.
yazılmazdı.
Hayatımda hiç bu kadar utanmamıştım. Ben de utanmamıştım.
Of.
Şimdi ışığı sırtlayıp gideceğim yani. <laughs> Çok kötü.
Oo, çok kötü.
Ya
Kıza söylemişler mi bu hikayeyi acaba mesela? Kızın haberi var mı?
bilmiyorum ya. Kızın babasının yerine koyuyorum kendimi.
Babası haber vermiş olabilir.
Evet.
Kapatıp kızı aramıştır.
Evet, evet, evet işte kızım. Hani falan yani.
Kızım. Ben gördüm, onayladım.
Ama
<laughs> Ay pardon.
eyvallah.
Şey.
Kaçırdı, öyle bir kaçırdık ki ne? Şimdi bu ilişkinin
Oo.
kız istemesini düşünün şimdi. Bakışmaları düşünün. Hani
O akşam
Kızın haberi olmasa daha kötü olurdu.
evet.
O bayağı tatsız olurdu.
Bence kızın haberi var yani. Burada şu an artık 150 kişi biliyorsa kız da biliyor diye tahmin ediyorum yani. Abi çok kötü.
Şey falan yaparlar ya böyle düğünlerden sonra damadı sırtına vururlar.
He, o gelebilir.
Balayına gönderirken.
Evlat. <laughs> Falan gibi.
Evlat.
Eyvallah. Eyvallah.
Çok tatsız bir hikaye olmuş.
Evet, çocuk için rahatsız edici bir durum.
<laughs> Yani baba için de rahatsız edici olabilir.
Kanka şimdi babanın tutumunu bilmiyoruz yani. <laughs> Eğer o isteme sırasında böyle flörtöz gülüşler falan da atmış olabilirsiniz yani. Hani evlat yakındasın artık. Bizim aile apartmanı var. Siz burada mı yaşasanız falan gibisinden yani.
Oho, tamam, tamam, yeter.
Eyvallah. Tamam, uzatmayalım, tamam.
Tamam. Tamam, devam edelim.
Tamam, tamam.
Devam edelim. <laughs>
Çok travmatik bir hikaye.
Ben sıradaki hikayeye geçiyorum izninle.
Sen geç, zaten uzun olanmış o, sen oku.
<laughs> Sevgilimle bir yıla yakın süredir ayrı ülkelerdeyiz ve uzak mesafe ilişkisi yürütüyoruz. Elbette yan yana olmak gibi değil fakat birbirimize karşı vakit yaratıp uzak da olsak geçirdiğimiz vakti kaliteli kılmayı başarıyoruz. Helal olsun. Bazen FaceTime'da beraber yemek yapmak olabilir.
İşte yemek yapın abi yani. FaceTime'da yemek falan yapın ya. Tamam.
Bazen birbirimize minik sürpriz hediyeler yollamak olabilir. Bazen görüntülü arayıp sadece sohbet etmek olabilir.
Bu ya.
İnsanın niyeti ve çabalama isteği olduğu sürece hiçbir şey zor veya imkansız değil. Niyeti olmayanın her zaman bir bahanesi olur.
İşte bu ya, işte bu ya.
Yani bu son cümleyi buraya yazmasa ben söylerdim zaten. Tam
Bak 15 dakika önce dedin ki ben sevdiğimi yanımda isterim. Gözden ırak, gönülden ırak.
kanka alkışlara göre tutumu değiştiriyorum <laughs> yani. Ne alkışlanıyorsa o taraftayım artık, anla yani onu.
Niyeti olmayanın gerçekten hep bahanesi olur.
Bahanesi olur.
Ne kadar iyi demiş.
Bahane bir tür herkeste bulunur. Evet işte yani uzak mesafe yapılıyor abi işte ya.
Gerçekten.
Yapılıyor, bunu anlatmaya çalışıyorum yani. Hani karşılıklı güven olduğu sürece, insan fedakarlık yaptığı sürece uzak mesafe oluyor yani. Bunu anlatmaya çalışıyoruz.
İnanamıyorum sana.
Her şey karşılıklı güvene, şeye bağlı.
Zaten biraz da şöyle oluyor bence. Şimdi uzak mesafe ilişkisi yapıyorsan şeyi biliyor olman lazım. Bir noktada biri fedakarlık yapacak ve diğerinin olduğu yere gitmek zorunda yani hani.
Evet.
Ya sen onunla aynı yere taşınacaksın ya o seninle aynı yere taşınacak ya da zaten aynı yerde birleşemeyeceksiniz.
Ya da FaceTime yapacaksınız yani. Yemek falan yapacaksınız FaceTime'da.
Ama işte bu fedakarlık bence çok hani gerçekten seviyorsan göze alınabilecek bir şey diye düşünüyorum.
Evet.
Bilemem tabii.
Kabul ediyorum.
Tamam.
İki farklı uzak mesafe ilişkisi deneyimim oldu.
Tamam.
İkisi de aynı üçüncü kişi tarafından yaşatılan kafa karışıklığım yüzünden bitti <laughs> demiş.
Onunla sevgili olsa mesela bir fikir sadece.
Onunla evet.
Karşı taraf istemiyordur belki. Kafa karıştırıp kaçıyordur bence. Bence.
Alara, senin hikayen mi?
Çok hakim.
Yok. <laughs>
Eyvallah, eyvallah. Ya ama burada çok az info var.
Alakası bile yok.
Üçüncü kişi tarafından yapılan kafa karışıklığı diyor. Ama mesela karşı tarafın mı kafasını karıştırıyor başka bir üçüncü kişi? Ya da kafa karıştıran üçüncü kişi.
Ha, yok, hayır. Kafa karışıklığım demiş. Yani birisi bu kişinin kafasını karıştırıyor, bu da ayrılıyor.
Tamam. Tamam.
Uzak mesafe.
Peki şey hani belki arkadaşıdır yani. Arkadaşı vesvese verir gibi ayrıl kanka diyordur sürekli. <laughs> Aynen. Vesvese vermiyoruz bu arada. <laughs>
<laughs> Bence hiç o hikayeyi olumlamaya çalışma.
Özür dilerim.
Bence birisi böyle flört birisi kafasını karıştırıyor hep.
Tamam. Evet, hoş değil.
Hoş değil.
Hoş değil. Ondan uzak dur.
Ona hayır la. Bence o kafasını karıştırıyorsa sürekli onunla denesin yani.
Onunla dene. Onunla dene.
Onunla dene.
<laughs>
Yani her seferinde kafanı karıştırıyorsa bir de ona dene bakalım.
Evet, bence de bir şans verilmeli. Bir şans verilmeli.
Bir şans verilir, evet.
Evet.
Geçiyorum.
Uzun sana mı geldi?
Evet.
Oku bakayım hadi.
Sevgilim okumaya İspanya'ya gitmişti. Biz de uzak mesafe ilişkisi yürütemiyoruz deyip bir süre sonra ayrıldık. Bir süre sonra benim başka sevgilim oldu. O da orada biriyle evlenmiş. Oo.
Tamam.
Tamam. Aradan bir sene geçti ve bir gün tekrar bana yazdı ve konuşmaya başladık. Bana eşinden ayrıldığını söyledi. Ben de sevgilimden ayrıldım ve biz konuşmaya devam ettik. Sonra tekrar sevgili olduk. Sürekli ben onun yanına gidip geliyordum. O da benim yanıma gelip gidip geliyordu. Sonra bir öğrendim ki aslında boşanmamış, hala o kadınla evliymiş. Tamam.
Eyvallah.
Ayrıldık tabii. Aradan yıllar geçti. Bu sefer gerçekten boşandı.
Tamam.
Biz evlendik ve şu an İspanya'da yaşıyoruz. 2 yaşında bir kızımız var. Allah bağışlasın. <laughs>
Allah bağışlasın.
Bilemiyorum. Demiş ki sonuçta ben uzaktayken evlenmiş yani. Aynı ülkedeyken de olabilirdi.
Olumlama.
Şu şekil gaslighting.
Aynen öyle.
İnanılmaz. Ben şeyi merak ettim. Şimdi öbür kadınla hala evliyken bunlar sevgililer ve gidip geliyorlar birbirlerinin yanına.
Kadın olduğuna dair cinsiyet yok, yazmıyor burada.
Ya ben böyle bir şey yapanın erkek olduğunu varsaydım. Özür dilerim.
Oo.
Hiç kıza saldırma şu an.
Tamam, özür dilerim.
<laughs> Tamam, kadın erkek demeyelim.
Tamam. Erkektir bence de. Tamam.
Orada hala evliyken bunlar sürekli gidip geliyorlar birbirlerinin yanına. Eşi orada. Nasıl, nereye gidiyor mesela? Ya da bu gitti, adam eşine ne diyor da bir hafta ortadan yok oluyor?
Hayır. Sonra tekrar sevgili olduk. Sürekli ben onun yanına gidip geliyordum.
Tam o sırada ama evli.
Aa evet, hala evliymiş. Oo, bayağı kötü.
Çok korkunç.
Neyse, mutlu son.
Mutlu son tabii tabii.
Diyecek bir şeyimiz yok yani, mutlu son.
Yani.
Evet, okey. Geçiyorum o zaman.
Geç.
Ankara'ya taşındım deyip beni ilişkiye ikna etti. Sonra birden geri Rize'ye yerleşmem gerek dedi. Gitti. Rize'de işi olabilir. Olabilir.
Olabilir.
Varsaymıyoruz lütfen. Sonra da gel Rize'yi gezdireceğim sana dedi. Eyvallah. <laughs> Eyvallah. Covid zamanı kalktım, Rize'ye gittim gerile gerile. Bir hafta otelden çıkarmadı beni ayı. Bir iki yeri gezdirdi yalandan. Ha bir de Ankara'ya dönünce benden ayrıldı.
Çok ayıp olmuş.
Asıl bomba geliyor. Daha geçen hafta şiir yazmış bana, seni özledim diye. Evet.
Ne ayarda bir şiir acaba mesela?
Karadeniz. Bilemiyorum. <laughs> Ya bu şakayı biz yapacaktık ya.
Allah kahretsin ya! Çok tadım kaçtı. Ağzımızdan şaka çaldı.
Ya yemin ederim ya.
İnanılmaz. <laughs> Şaka bir gitti. Başka bir şey söyle.
Kanka benim... Ya bence bazı şeyleri kabullenmek ve devam etmek lazım, tamam mı? Ben bunu yutuyorum şu anda. Ama hesabını soracağım.
Yut, yut, yapacak bir şey. Helal olsun. Tebrik ediyorum.
Nerede orada bir yerde.
<laughs>
Güzel, güzel. Eyvallah.
Work and travel hikayesi.
Oo, çok iyi.
Oo, okey.
Yaklaştık biraz daha sesli.
Oldu.
Evet.
Ve fırından yeni çıkmış bir hikaye.
Süper.
Aynı zamanda.
Taze.
Evet, ayrıca selam Burak Hancım, buradan sana linkini atarım ben bunu. Bekle, şey yapma. Biz aynı üniversitedeyiz. Yetmiyormuş gibi aynı yurttayız bir de.
Oh.
O yüzden çok eğlenceli geçiyor.
Bayağı yakın mesafe.
Ben kendisine gitmeden önce de 3 ayla ilgili çok büyük sıkıntılarım olduğunu söylemiştim. Çünkü kedime de en son seni 3 ay sonra göreceğim deyip bırakmıştım ve ben gittikten 2 hafta sonra evden kaçtı. Bir daha göremedim. O yüzden o konuda dedim ki ona hani yapma böyle bir şey bilmem ne.
Öldü diyeceğim sandım.
Sonra 3 ayın işte ben saat 5'e falan alarm kurup uyanıyordum ki hani işten çıksın konuşalım bilmem ne diye. Ondan sonra bu gelmeden son 10 gün önce geldi bana şey yazdı. Ben Amerika'ya her yaz gelmek istiyorum. O yüzden olmayacak. Ayrılalım. İşte şey dedi ondan sonra bir de benim imkanım da var dedi. Sordun mu Burak hayatım?
Oo.
Oo.
Ondan sonra sürekli zaten 2 haftadır update geldi bahanelere. İşte ben seni birinci sıraya koyarsam seninle olan hayallerimi 3 yıl sonrasını düşündüğümde pişmanlıktan ölüyorum diyor falan yazdı.
Oo.
Oha.
Gerek yok ya.
Abi evet, ayrıldım bitti tamam yani.
Gerçi yani bizim bunun haricinde de işte en son ıssız adamla bitirdi zaten.
Oo, en sevdiğim. <laughs>
Hiçbir şeyi bitiremeyen erkekler gibi bunun da bitiremediği sonunu izlemedi. Sonunu bitiremediği için farkında değil sonunun. Anne burası şaka.
İnanılmaz.
Yaklaşık böyle bir 2,5 yıllık bir ilişkimiz vardı. Son bir yılı üniversitelere ayrı şehirlere taşındığımız için farklı yerdeydi. Daha sonrasında bir anda sebepsiz yere ayrıldı. Tabii 5 gün sonra yeni bir sevgili yaptı. Orası da ayrı bir konu. Daha sonrasında yazın memleketimize döndüğümüzde ondan ayrıldığını söyleyip benle görüşmeye başladı tekrardan. Hatta asıl en bombası doğum günümde biz tekneyle açılmıştık. Tekneye limandan yüzerek geldi.
Oha!
Daha kötüsü eşyalarını poşete koyduğu için tek eliyle yüzerek geldi.
İsteyen gerçekten diyor.
Ya gerçekten ya.
Ya
Daha sonrasında bana kendi sevgilisiyle ayrıldığını söyleyip ailevi problemleri olduğu için benimle konuşmaya ihtiyacı olduğunu söyledi. Fakat o sırada aslında burada bıraktığı sevgilisiyle hala devam ediyormuş ve ona da benimle görüşmediğini iddia ediyormuş. Daha sonra bu ortaya çıktığında ben kıza yazdım.
Zaten.
Bütün fotoğraflarımızı attım. Her şeyi açık açık yazdım.
Oh.
Daha sonrasında kıza da benim şizofren olduğumu,
Oh.
bunların eski bir olay olduğunu tarihlerini değiştirerek ona attığımı,
fotoğraflar shop.
İnanamıyorum.
sadece akıl sağlığımın iyi olmadığımı, buna bir saplantılı olduğumu iddia etmiş.
Oo.
Of.
Ve hala devam ediyorlar.
Hala beraberler mi?
Aynen. Kim lan o?
Canavarlar aramızda.
Tyler Durden aramızda abi. Okey.
Ya o kıza buradan ayrıl kanka diyelim o zaman biz.
Diyelim, diyelim, diyelim umarım.
Belki ulaşır. Ya aşkın gözü kör de bu kadar da kör olmamalı bence ya.
Yani bence de.
Sence insan uzak ilişkide mi daha toksik davranışlara meyilli oluyor yoksa yakında olduğunda mı?
Onun doğru bir cevabı, şey bir cevabı yok.
Fikrini soruyorum. <laughs>
İşte benim de fikrim bu. <laughs> Tamam mı? Yani onun bir şey cevabı yok yani. Hani ikisi de olabilir.
Tamam.
Seyirciye soralım.
Seyirciye soralım zaten. Evet. Ben kimim ki yani?
Seyirciye soralım. Sana niye soruyorum ki zaten?
Evet. Evet. Hadi sor bakalım.
Tamam. Uzaktayken daha toksik olur diyenler.
Tamam. <laughs> Yakındayken daha toksik olur diyenler.
Bilemedim hangisini alkışlasam. <laughs> Çok yarı yarıya oldu, kestiremedim o yüzden yani.
Bence uzaktayken biraz daha şey oluyor hani zaten uzaksın ve bunun zor bir süreç olduğunu bildiğin için daha alttan alayım, hadi uzaktayken kavga etmeyelim olduğu için bence yakınken daha toksik olursun.
Ama bu da toksik değil mi bu anlattığın?
Hayır canım, alttan almak niye toksik olsun?
Abi yani sonuçta alttan ala ala nereye kadar yürüteceksin ilişkiyi?
Hayır, alttan almak derken şeyden her şeyi yutmak değil canım.
He. Arada üstten vereceksin.
Çok fevri davranmamak.
Anladım.
Hayır, çok fevri... <laughs> Bir daha soru sormayacağım ya. <laughs> Merhaba.
Ben Doğa. Uzak mesafe ilişkimden çok memnunum.
Süper. Erdirsin.
Yok yani bence uzak mesafe olunca daha bile iyi oldu.
Olabilir, fikrini söylemekten ne olur çekinme. <laughs>
Bence çünkü çok gerçekten kendi bireysel gelişimimize çok yüklenmemiz gereken yaşlardayız ve birlikteyken çok vakit geçirince tabii ki birlikte büyümek, birlikte vakit geçirmek çok güzel oluyor ama ayrı kalınca da güzel kendine yatırım yapıyorsun da büyüyorsun da ve sonra büyümeni karşı tarafla paylaşıyorsun ya.
Doğru. Doğru, güzel.
Benim için keyifli oluyor. Bence daha az toksik.
Güzel. Bence de kendine daha çok vakit ayırıyorsun aslında.
Mantıklı. Ben ikna oldum. Ben ikna oldum aynen.
Oldun mu? Şu andan itibaren. Yön değiştirdi şu an.
<laughs> Ben ikna oldum. Ben ikna oldum.
Sevgilimle yaklaşık 3 aydır uzak mesafe ilişkisi yaşıyoruz. Bir önceki kız başına Ankara çekimine... Aa, bir dakika. Bir önceki kız başına Ankara çekimine geldiğimi ona söylememiştim. Bu yüzden aramız limoniydi. Aa! Onu çok seviyorum ve böyle bir güvensizlik yarattığım için özür diliyorum. Hayır!
Abi.
Hayır! <laughs> Böyle bir şey olabilir mi ya?
No. Olamaz. Olamaz.
Burada artık ne kadar doğruları konuştuysak, ne kadar yaktıysak.
Birilerinin götünü yakmışız belli ki.
Hadi bakayım. <laughs> Ayrıl kanka, bilmiyorum kim tabii nerede ama bir çekime gittiğini söylemedin diye aran limoni olur mu ya?
Ayrıl kanka. Evet, ayrıl. İşte canavarlar aramızda yani.
Allah. Sanki ayıp bir şey yapıyoruz burada.
Ha bir de özür dilemesi.
Özür dileme.
Abi bizim programı tersten dinlemiş.
<laughs> Bir sıkıntı yaşanmış orada.
Tersten dinlemiş.
Bir sıkıntı yaşanmış.
Evet.
Aa. Ayrıl kanka diye diye harbi bir ilişkiyi yıkmışız.
Evet. Evet, yıkılası varmış.
Yıkılası varmış. Yıkılası. Tabii tabii. Biz durup dururken yıkmayız.
Yuva yıkmışız. Evet, evet.
<laughs> Tamam mıdır? O zaman toparlıyorum artık, kapatıyorum.
Evet. Lütfen.
Öncelikle hepinize geldiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Burada aramızda farklı farklı üniversitelerden, farklı topluluklardan gelen arkadaşlarımız var. Onlara da geldikleri için çok teşekkür ediyoruz. İyi ki geldiniz. Eğer siz de bir üniversite topluluğuysanız ve gelmek isterseniz bize yazabilirsiniz her zaman. Bence keyifli bir bölümdü bayağı.
Bayağı keyifli bir bölümdü.
İlginç hikayeler, çok ilginç hikayeler.
Evet, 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 evet.
Şakalarımız çalındı, evet.
Evet.
Olabilir, olabilir ama <laughs> bir dahakine daha hazırlıklı geleceğiz.
Eyvallah. Olabilir, olabilir. Evet, sırtındaki bıçağı çıkaracak mısın şimdi?
<laughs>
Eyvallah.
Efendim? Efendim? <laughs> Çıkışta bir konuşalım, belki Emir'i ufak bir değiştirme.
Tamam. Eyvallah. Sağ olun geldiğiniz için.
Evet, söylemek istediğim bir şey var mı Emir'cim?
Var.
Dur, öyle değil.
<laughs>
<laughs> Evet. Aa, nasıl kapattım unuttum. Bir dakika. Tamam, kapat. Sen de unuttun.
Ben hiç hatırlamadım ki. <laughs> Tamam. Teşekkür falan ediyorduk.
Tamamdır, evet. Evet, teşekkür. <laughs> Bize bu güzel alanı sağladığı için Kült Kavaklıdere'ye tekrardan çok teşekkür ediyoruz. Kahveleriyle bizim ağzımızı tatlandırdığı için Kanta Coffee Shop'a çok teşekkür ediyoruz. Eğer siz de Ankara'daysanız çıkın çıkın gelin, hep beraber çekelim. Ankara'da değilseniz yorumlarda bekliyoruz.
Flört şiddetsiz kalın.
Güzel. Foto istiyor muyuz?
Çık abi. Yeter. Çık. Çık kapanmadan.